Bir akarsu vadisinin aşındırma sonucu geldiği süreç aşağıda gösterilmiştir. Akarsu vadisi ikinci şekildeki konuma geldiğinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Birinci şekilde eğimin fazla olduğu bir yerde oluşmuş çentik vadi gösterilmiştir. İkinci şekile ise dikkat edecek olursak eğimin azalmasına bağlı olarak akarsuların menderesler çizdiği gösterilmiştir. Dolayısıyla mendereslerin oluşmasındaki en önemli etken akarsu yatağındaki eğimin azalmasıdır. Eğimin azaldığı yerlerde akarsuyun aldığı yol uzamakta, yani boyu uzamaktadır. Eğimin fazla olduğu yerlerde ise akarsuların boyları daha kısadır. Eğimin azaldığı yerde akarsuyun aşındırma gücü azalmış ve artık akarsu taşıdığı alüvyonları biriktirmeye başlamıştır. C seçeneğinde ikinci resimde görülen şekilde akarsuyun su miktarının arttığından bahsedilmiştir. Akarsuyun su miktarı eğimin azalması veya artması ile ilgili bir özellik değil, akarsuyun bulunduğu iklim bölgesinin genel özelliğiyle ilgilidir. Cevabımız C seçeneğidir.